Herkese selam arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber Instagram'da takipçi kasmayı göstereceğim tekrar. İlk Instagram'a girelim. Bu kim? Neyse, artıya basıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradaki arkadaşlar hep var zaten, takip et, beğen, kaydet, kazan diye. Yani başka fotoğraflar da olur. Herhangi bir fotoğraf. Sonra bir dakika. İleri. Buraya arkadaşlar açıklama yaz var burada. Şurada yapıştır var bende, şey yani etiket var arkadaşlar. Yani bana ulaşın Instagram'dan, size atayım bu etiketleri. Paylaşıyoruz etiketlerle beraber. Yani tamamlasın, nasıl gelecek takipçi ya da beğeni. Gördüğünüz gibi ilk beğeni geldi de gördüğünüz gibi arkadaşlar bu gelmişti. Bu da takip etti, daha beş dakika oldu. Beğeni arkadaşlar geldi takipçi. Takip edin geri. Sonra başka takipçi gelmiş mi? Geliyor arkadaşlar böyle. Yani bana günde elli, bir bakayım kaç kişi beğenmiş. otuz bir kişi beğenmiş. Yani çok. Abone olup sadece videonuzu videomu beğenin yeter yani. Görüşürüz arkadaşlar.